İlk günü kumanyalar hazırlandı. Tırlarla afet bölgelerine yönlendirdik.
Bunları mı alayım abi?
E, sıcak yemek vermek için tırlarımı, tırlarımıza e, tüplerimizi, tencerelerimizi koyduk. E, AFAD'la birlikte koordineli olup nerede ihtiyaç varsa oralara gelip burada e, merkez bir aşevi kurduk. İlk gün on bin sayıyla başladık. Şu an otuz bine kadar çıktı sayımız. Kızılay olsun, belediye olsun hepsinin sıcak yemek dağıtımı buradan yapılıyor ilk üçüncü günden beri. Sabah, öğle, akşam üç öğün buradan gidiyor. Sabah çorba ya da kahvaltı oluyor. Öğlen üç çeşit yemek oluyor. Akşam yine üç çeşit sıcak yemek oluyor. Çorba, ana yemek, yanında yardımcı yemeğiyle birlikte üç çeşit yemeğini sıcak bir şekilde gidiyor buradan. Ekibimiz otuz kırk ile dağıtım ekibiyle birlikte otuz ile kırk arasında bir ekibimiz var.
Gıda mühendisimiz de var. Gıda mühendisimiz de var. Et geliyor mesela. Et için soğuk zincir arabamızı te- tedarik ettik.
Başka büyük yergi var mı?
Biz bunu Nurdağı'nda bulunan ekip olarak önlemeye çalıştık. Önlediğimiz en büyük israf da burada ekmek hususuydu. Ekmek olarak bunu önlediğimizi düşünüyoruz. Şu an sayılarımızla birlikte ekmeği Büyükşehir Belediyesi'nin hayvan barınaklarına gönderdik. İsrafı da bir nevi önlemiş olduk.